Gerekiyor derseniz de eğer satın almak için de açıklama kısmında benim Telegram şahsi kullanıcı adım var. Oradan bana ulaşabilirsiniz ya da internet sitemizin linki var. Canlı destekten de yine bana mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Bu sistemler çok pahalı sistemler değil ve öyle aylık haftalık ödeme gibi bir şey yok. Bir kere alıyorsunuz, ömür boyu kullanıyorsunuz. 4-5 kişi bir arkadaş grubunda yiyeceğiniz bir öğle yemeği parasına. Bunu da burada bahsetmiş olayım ama dediğim gibi bu sistemi kullanmak için kesinlikle indikatöre de ihtiyacınız yok. Ama bu inanılmaz derecede büyük bir kolaylık. Eğer vaktiniz yoksa, hızlı işlem almak istiyorsanız böyle bir sistem kullanmanızı öneririm. Şimdi Multistrada indikatörüm üzerinden örnek vereceğim. Benim bu grafik türünde, yani 1 dakikalık grafiklerde ne tarz bir sistem yaptığımı sizlere anlatacağım. Sevgili dostlar, ben burada indikatörüm üzerinde bakın, bu Multistrada çoklu kompleks bir indikatör. Mesela ben şu anda Bollinger Bantlarını kullanıyorum. 1 dakikalık grafiklerde tüm osilatör ve indikatörleri maalesef ki kullanamıyoruz arkadaşlar. Neyi kullanabiliriz? Mesela para akışı endeksi, MFI, RSI gibi osilatör türevi indikatörleri rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunlar işinize ciddi derecede yarar. Fakat şu var. 1 dakikalık grafikler 1 saatlik grafiklere göre trend uyumunun en zor olduğu grafik türü olduğu için burada bizler daha çok vurkaç, yani scalp anlamında işlem yapmaya çalışacağız. Burada %10'luk %20'lik karlar gibi bir düzenek kesinlikle kafanızda belirmesin. Benim sizlere nacizane önerim. Tabii.